Bugün on beş Eylül iki bin yirmi bir. Bir miktar bodur napier çeliklerimizi bugün dikmeye başlayacağız. Damlamayı açtım. Şimdi bu şekildeki uzun bodur napier çeliklerimizi iki ya da üçe bölerekten, bakın zaten şu bölgelerden gözler yapmış. Bunlar patlamak üzere. Bunu alıcılara normalde şu ilk boğumdan altı tane boğumlu ilk çeliği gönderiyoruz ama kendim ektiğimde bir, iki, üç, dört, dört tane boğum bence yeterlidir. Şuradan kesiyorum. Yine bir, iki, üç, dört boğum şuradan kesebilirim bunu da. Evet, bu bölüm de oldukça güzel, olgun. Bununla üç oldu. Hatta şu bölümü de şu şekilde temizlersem burada da gözler olduğu gözükecektir. Burayı da şu şekilde kesersem yaklaşık dört tane sağlıklı çeliğim oldu. Bodur napier de e, maralfalfa gibi e, oldukça kalender bir bitki. E, damlamaya bunu gömdüğünüz zaman e, kolay kolay patlamamazlık yapmıyor. Şurada bir çeliğimiz daha var. Onu da keselim. Şurayı düzeltelim. Evet. Buradaki gözlerin hepsi patlamak üzere. Bunu şuradan bir, iki, üç. Evet, bu kalabilir. Bundan da üç tane almış olduk. iki tane sağlıklı çelikten yedi parça almış olduk. Şimdi bunları ekmeye çalışalım. Şimdi damlamalarımızı açmıştık. Bakın şu şekilde. Bodur napier çeliklerimizi damlalamaların olduğu yerlere koyduk. Bakın şunu ekmeye çalışalım. Oldukça basit e, ekim yöntemi aslında. Şu şekilde hafifçe toprağa batırıyorum. Evet. Hemen hemen kendi çapı kadar bir derinliğe gömmüş oldum. Üzerine çok az şöyle kuru toprak atıp kapatıyorum. Evet, bu şekilde tutuyor. Biz altmış altı santimde bir ektiğimiz için şu bölümü boş bıraktık. Evet, buraya geldik. Burada da bir çeliğimiz var. Bu çeliğimizi de yine bu şekilde hafifçe toprağa batırıyorum.
Evet. Biraz üzerine kuru toprak atıyorum. Kapatacak kadar. Bakın hiçbir şekilde bastırmıyorum. Sadece bu şekilde yaparaktan e, bunu da dikmiş olduk. Üçüncü parçamızı da şurada dikelim. Bu da yine aynı benzer şekilde damlamanın olduğu yerde hafifçe şu şekilde bastırdım. Ee, hemen hemen kendi çapı kadar bir derinliğe gelmiş oldu. Üzerine bir miktar kuru toprak atıyorum. Evet. Yaklaşık bir hafta içerisinde bunların hepsi patlamış olacak.